Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fiziksel ve kimyasal değişimle ilgili etkinlik yapacağız. Ben Nisa.
Ben Enes.
Ben de Berat.
Evet, başlayalım. Önce şekeri çaya atacağız.
Hadi başlayalım.
Karıştıracağız. Hanginiz çay? Ben çay sevmiyorum.
Ben çay.
Havaya kaldırabilirsin.
Kaldım.
Göremiyoruz.
Şöyle. İçinde şeker eriyor karıştırdıkça. Biriniz içsin.
Ta-
Al Enes iç.
Kaçak çay. Tabii.
Tamam.
Alalım.
Az şekerli adam için hocam.
Burada fiziksel değişimi gördük. İçine şekeri atınca şekerli çay oldu.
Hadi.
Şekerin yapısında hiçbir değişiklik olmadı.
Şimdi ezelim.
Mum. Şimdi ezelim, evet. Şekeri şimdi ezeceğiz. Bismillah.
Yavaş yavaş.
Kırılmıyor.
Çarpıyor.
Türk malı.
Burada da göründüğü üzere şekeri ezdiğimizde yine şeker olarak kaldı. Bu da fiziksel değişimdir. Başka ne yapalım?
Şimdi son olarak
Kağıdın yırttığımızda, mesela yırttım. Bu da fiziksel değişim. Çünkü kağıdın yapısında hiçbir değişiklik yok. Rengi, şekli hiçbir şey değişmedi. Kağıt hala kağıt olarak kaldı. Mumu yakalım. Çakmak kimde?
Enes dikkatli ol. Bekle. Hızlı çıkmamış ki. Heh, yandı.
Fitilinin yanması kimyasal değişim, mumun erimesi ise fiziksel değişimdir. Sondur. <laughs> Tamam. Kağıdı yakalım mı acaba?
Yakın yakın.
Yakalım.
Yakın.
Yakın.
Güvenli bir şekilde söndür.
Yakın.
Enes dur dur
Şimdi bir yansın diye.
Hocam ben biliyorum ben küçüklüğümde
dur. Şunu yak. Suları hazırlayın.
Eliniz yanabilir.
Söndürebilirsin sonra hemen.
Üfür ama.
Duman çıktı, çıkışını göster.
Ah çıkıyor.
İnşallah lan.
Kağıdın yanması da kimyasal değişimdir.
Göster kaldırıp bir görelim neye dönüştü. Siyahlaştı.
Siyahlaştı kenarları. Bir de yok oldu.
Ya.
Kimyasal değişim bu. Burada da siyah partiküller var. Bunları karıştıralım.
Nedir onlar?
Bu sirke, bu karbonat. Sirke asit, karbonat baz. Nerede karıştıralım? Al.
Şu altları karıştır.
Kağıt.
İlk hocam karbonata mı koyalım?
Karbonat koyalım. Koy. Bu da biraz.
Yanık kokusu hala duruyor, gördün mü?
Çok kötü.
Tamam yeter.
Havaya kaldırırsanız herkes görür.
Bu da tamam.
Kaldır.
O çok hızlı.
Göremiyoruz ya.
Berat'tan göremiyoruz maalesef.
Hocam birazcık az da yeter.
Havaya, havada yap istersen görelim.
Kaldır Enes.
Göremiyoruz. Berat yana geç.
Berat çekil dayı.
Göremiyoruz. Evet.
Az dök.
Sonra yere doğru eğ bakayım görelim.
İndir.
Şöyle. Köpürdü.
Ya, görünüyor mu?
Ben de patlayacak zannettim.
Evet. Şekeri yakın.
Enes dökeceksin oğlum.
Şimdi sirkeyi çay içine dökebilirsin.
Şeker.
Bu da kimyasal tepkimeye girdi.
Evet.
Köpürdü böyle.
Hocam bunu yakalım.
Şimdi sirkeyi çayın içine dök.
Nereye yapıyorsun?
Biraz
Gel gel.
Dikkat et, onu kıs istersen.
Yan tut bence.
Çapraz.
Hayır, havada.
Evet.
Orada yakar.
Enes ne yapıyorsun?
Havada tut havada.
Enes orayı yakarsın.
Oğlum nasıl tutayım?
Bak.
Çapraz tut.
Dur şu bak.
Enes okulu yapacak şimdi.
Wow.
Şöyle bir kağıtla şurayı tut.
Bir kağıt yanar.
Elin elin yanıyorsa hiç yapma.
Ver ben yakayım mı?
Ne yaptığımızı göremiyoruz biz.
Göremiyorum.
Öyle.
Kağıt yanar.
Kağıdı da iyi çekiyor.
Yansın artık.
Tamam yalnız.
Hayır yanmaz.
Yapma şimdi ben
Hiçbir şey olmadı. Eriyor biraz.
Sıcaklıktan dolayı eridi.
Eriyor. Hocam sarılaştı.
Eridi.
Eridi sonra da sarardı mı?
Eridi.
Sarardı.
Aynen öyle.
Kamerayı
Ha.
Sararıyor.
Yaptınız.
Yaklaştı kamerayı görsünler.
Görüşürüz.
Videomuz bu kadar.
Görüşürüz. Videomuz bu kadar.